Selamünaleyküm. Şimdi bu yetimleri çok merak ediyorsunuz. Bu yetimlere ne yaptık? Yetimlere getirdik. Yetimler dün, dünden beri bizde. Banyolarını yaptılar, duşlarını aldılar, totanı yıkadılar, e, aşlarını oldular. İç parazit dış parazitlerini oldular. Ateşle, Ayşo'la, e, Pepe'yle tanıştılar. Hatta Latte'yle bile tanıştılar. Gezdiler, tozdular, karnları doyurmuşuz. Şimdi bize adaptasyon. Şimdi ne yapıyoruz? Yani siz de sokaktan aldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Biraz rahat bırakıyorsunuz. Tasma falan takmıyorsunuz. Çoklar yeni geldiği yerde düşünsenize bir insan aldığınız zaman takma hepse girdiniz. Onu yaptığınız zaman yok der. Biz ne yaptık? Bıraktık. Biraz rahatlasınlar. Çoklarımızın yanında keyifler yerinde olsun. Burada bir tane namussuz var. Bunu tanıyorsunuz, bu namussuzu. Bu ittir, it. İt budur. Bu da it oğlu ittir. Yavrusu. Orada Ayşe Hanım burada. Biz bunlara bir isim bulamadık. Bunların videosu yarın geliyor zaten. Yarın uzun videosu gelecek. Ama şimdilik size atayım ki merak etmeyin. İki yetimi aldık. Şimdi bizimkilere alıştılar. Keyifleri yerinde. Kız olan biraz rahatsız, uyuz olmuş. Ona biraz ilaç fazla yaptık. O biraz daha şey oldu. Ama çok korkmuşlar. Hmm. Kurbanım Allah'a. Yetimlik zor, ne kadar iyi baksak korkuyorlar sonuçta. Böyle şey yapmak istiyorlar. Şimdilik daha erkek uyum sağladı. Erkekte problem yok. Hafiften ürkek böyle. Ateşle iyi anlaştılar. Aşağı. O misafirdir kız. Bırak sen koklasın, öpsün, sen ne var? Bunlara isim koymak lazım, isim. Kız. Ha, böyle rahat rahat yavaş yavaş artık rahatlıyorlar. Artık keyifler yerine geliyor. Sen gel yanıma Ayşo. Ha. Adamsın Ayşo. Oğlum sen gözler ne güzel ya. Sen gözler ne güzel ya. Biraz pirinç getirin, bunlara da verin ya. Bunlar pirinç istiyor ya. Bunlar pirinç istiyor ya. Bence yaramazlık yaptınız siz, değil mi? Sen yaramazlık yaptın, kız da senin peşinden yandı. Değil mi kız? Bu yaramaz değil mi? Bu biraz yaramaz gibi. Kız zavallı, sağlığı fazla hoş değil. O kendine gelene kadar bir, on, bir hafta sürer. Kızın da burnu kalp gibi olmuş, ortadan bölünmüş. Gösterebilir miyim acaba? Burnu biraz değişik. Hmm, kalp gibi ortadan bölünmüş. Ama kene bit çoktu zavallılarda. Ormanı yeni bıra- bırakmışlar diye ormanda hep şey olmuştu.
Mahvolmuşlardı. Bir de açlıktan artık teslim oldular. Bizi kurtarın dediler. Bizi buradan kurtarın. Allah çok şükür biz de aldık. Geldik değil mi Ayşe? Hı? Değil mi Ayşe? Biz de aldık geldik. Ayşe Hanım, Ateş Bey onlara sahip çıktı. Şimdi keyifler yerinde. Allah'a çok şükür. Bir problemleri yok. Alıştılar ortama. Mutlular. Kurtardık. Allah'a şükürler olsun. Ya zor ya, vallahi zor. Orada siz hallerini görseydiniz. Bırakıp gitmişlerdi. Niye bıraktılar? Niye ettiler bilmiyorum ama bu garibanlar orada çok aç susuzlardı. Baksana bu kadar tatlı çocuk bırakılır mı ya? Bari insan olan yere bırakın. İnsan olmayan bir yere insan bırakır mı bunları? Hiç mi merhamet yok? Hiç mi insanlık yok? İnsan hiç mi düşünmez? Yani e, hangi varlık olursa olsun insan insan olan yere bırakır. İnsan yok, bir şey yok, götürmüşler dağın ortasına bırakmışlar. Su yok, yemek yok. Yarın daha uzun video gelir. Bugünlük bu kadar yeter. Biraz uzun attım ki bol bol görün. Bir de bunlara isim bulak, isim. İsim bulak, isim. Lan Ayşe'nin totosunu öpme lan. Ayşe'nin totosunu öpme lan. Zavallı Ayşe'nin totosunu öpme lan. Ne yapıyorsun sen gizli gizli Ayşe? Ateş ne diyor bu? Ateş ne diyor? Pepe, Pepe'yi ısır. Pepe'yi ısır. Aa, ateş geldi diyor, orayı öpme. Ateş. Ama yapmasan ölürsün zaten.
Bir de bayağıdır ormana gitmiyorum ha. Yok gitmeseydim.
O, o gün gitmeseydik. Ateş. Aha Ayşe. Ayşe bak geldi sana şey olacak. Akıllı çocuk, akıllı çocuk. Aferin sana. Bunların iç dış paraziti oldu, tertemiz oldular. Sadece biraz daha e, şeyden düşmüşler. Biraz böyle bol bol yatmaları lazım. Biraz yatsınlar. Keyifleri yerine gelsin. Kız biraz keyifsiz. Erkek biraz keyifsiz ama kendine geldiler mi? Yarın öbür gün inşallah daha iyi olacaklar. Siz merak ettiniz diye atayım dedim. Kısa bir video. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.